İşte Tayyip Bey'in iştahından bahsettim. Onun iştahını kabartacak adımların atılmaması, yani anayasaya bağlı bir değişiklik üzerinden adaylığının söz konusu olması ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde erken seçim kararıyla aday olmasının önünün açılmasıyla alakalı olarak Sayın Tayyip Erdoğan'ın bütün e, siyasi e, entrika yöntemlerinden yararlanabileceği endişesi e, taşıyorum. E, o sebeple e, Sayın Erdoğan'a bu fırsatı vermemek lazım. Dünkü konuşmasında ifade etti. Türkiye yüzyılını inşa ederken muhalefeti dönüştürme görevimizi de adım adım yerine getirmekten kaçınmayacağız dedi. Sayın Özel'le ben muhalefetin e, başat aktörlerinden ikisiyiz. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan'ın kurduğu tuzaklara düşmemizi, düşmemize hem tecrübemiz manidir, hem Cumhuriyete olan bağlılığımız manidir.